3, 2, 1.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, 7. yıl girişiyle size merhaba demek istiyorum. Rondo haritasındayız. Umarım güzel bir maç çıkarırız, eğleniriz, keyifle bu videoyu sizinle paylaşırım. Biliyorsunuz hatırlatmaları hemen yapacağım. Abone olursanız, videoyu beğenir, yorum atarsanız ve bildirim çanını açarsanız kanalımızın büyümesine destek verebilirsiniz. 3000'e yakın abonemiz oldu. Siz de abonelerimiz arasında, dostlarımız, arkadaşlarımız arasında, takımımız içinde yer alırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden destek veren herkese teşekkür ederim. Şuraya ineceğim. Lootumu yapacağım. Sonra da önceki maçları izleyen arkadaşlarım bilirler. Seslere doğru gideceğim. Şöyle kimse de gelmedi. Gördüm. Çok kötü sprey. Kötü sprey. Nereden geldin arkadaş ya? Hop, tamam. Arabadan inmeye gerek yok. Hiç arabadan inmeden 2 kill. Ne yapıyor orada? Kötü. Body shot. Kötü. Son anda. Son anda alıyorlardı az daha. O. O da beni gördü bu arada. Ayağından. Ayağından aldık. Güzel. Ayağından. Eyvah. Hayır, hayır, hayır. Son anda güzel sprey hayatımızı kurtardı. Sen mi sıkıyorsun arkadaş? Bir vuruşluk canı vardı. Çok güzel tekte aldık. Çok güzel. Beni gördü mü anlayamadım ama. Yani yürüyor.
Şu yukarıdaki tehlikeli. Kaçtı. Bak. Tamam. İnce. Hayır. Son anda kaçtı bu arada. Bak. Orada. Buradayım. Buradayım. Nasıl nişan almış bekliyor. Tamam. Yolunu kaybetmiş bir botçuk. Kımıldama. Kımıldama. Kötü. Bir daha. Şu an nereden geldiğini şaşırdı. Çok güzel. Temiz aldık. <clears throat> Tekte aldık. Şu tarafta biri var. Gördüm. Bu arada yukarıda da biri var arabanın yanında. O da sıkıyor galiba. Onu da gördüm bu arada. Tamam. Onu da güzel aldık. Güzel. Hop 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 hop. Nereye? Oh, son anda silah bulamamış. Hadi. Son mermide. Son mermide. Hadi göster ince. Çok güzel. İnce aldık. Çok güzel kill oldu. Çok iyi sprey. Gördüm. Gördüm gördüm. Yolun ortasında çatışıyorlar. Tek. Tertemiz. Tertemiz tek. Hadi. Küçük bir açı. Kötü. Çok güzel aldık. İnceden. O. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Burada olmaz. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Tek canım var. Hayır. Bomba çekti. Grozan var. Grozan var.
Çok iyi. Güzel başladık. Tek. Tertemiz. Hemen yolumuza devam edelim. 2 kill. Ne oluyor burada? Burada bir şeyler dönüyor. Temiz. Tek de güzel aldık. Hemen buradan devam. Kımıldama. Çok güzel. Çok temiz. Şuna da bir tane. Bak. Bak orayı sisledi şimdi. Çok iyi aldık. Çok temiz aldık. Bu adam bizi bayağı bir uğraştırabilirdi bu arada. Sesi aldım. Hayır hayır. Tamam. Tamam. Kolay. Çok güzel. Bu mesafeden nefis aldık. Harika bence. Çok uzaklardan nefis bir kill. Tamam. Tamam. Darlıyordun zaten bizi. Yeter yani. Şuradaki adama bakacağım bu arada. Çok güzel sprey. Çok güzel. Şuracıkta 2 kill. İyi. Hadi dostum hadi. Sen mi ben mi? Hadi. Bak. Bak oraya yaslanmış pusuya. Kötü. O bize iyi vurdu. Bir nefes alalım. Bir nefes alalım. Şuradan çok iyi. Temiz. Tamam. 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 Arkadan yavaş yavaş. Çok temiz. Bir yüreğimizi ağzımıza getirdi arkadaş. Ama temiz oldu. Tamam. Arkadan biri daha sıktı bu arada. Kaç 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 kaç. Hayır hayır. Gazdan çıkan bot. Gazdan çıkıp gelmiş buraya kadar. Bizi darlıyor. Şurada 5 kişi kaldı.
Çok güzel. Çok güzel aldık. Şurada bir şey dönüyor. Aynı yerde duruyor adam. Aynı yer 2 kill. Aynı yerde aynı zamanda. Çok keyifli, güzel bir vuruş oldu. Ya ne olacak böyle? Şu koşan adamı alabiliyor muyum? O adam koşmuyormuş, durmuş bu arada. Koşarak yetişemezsin. Koşarak. Hadi. Tamam. O arkadan biri sıkıyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Göremedim. Şimdi cam basıyor. Hayır hayır ya. Kurşunun biteceği zamana bak. Son anda. Selamun aleyküm. Buradayım. Çok çok güzeldi. Şu adamı kaçırdık. Yani şuradaki olayı bir çözebilirsem. Gördüm. O da cam basıyor. Çok güzel. Hadi küçük bir açı. Küçük bir açı. Şuradan bir etraftan dolaşalım. Kötü. Çok iyi. Pencereden. Pencereden aldık. Çok keyifli. Güzel. Güzel. Nefesimi tuttum. Bir drop çatışması. Tamam. Arkalanmaktan son anda kurtuldum. Uzaktayız. Çok uzaktayız ama olur mu? Adam alana gelmek istiyor büyük ihtimal. Çok güzel. Çok güzel bir kill oldu. Bir tane yedi. Çok iyi. İkinci de veda etti zaten. Olur mu? Olur. Olmaz mı? Gördüm. Bak. İnşallah bizi uğraştırmazsın. Hadi. Çok güzel. Temiz aldık.
Bir tane yedi. Bir tane daha. Tamam, güzel. Devam edelim. Çok güzel aldık. O da bize inceden vurdu. Kötü. Adam loot mu yapıyor? Ne yapıyor anlamadım. Çok iyi aldık. O ne öyle? Şurada çatışıyorlar mı? Tamam. Müdahale. Gireceğim. Gördüm. Gördüm. Hayır hayır hayır. Hayır. Son anda. Son anda. Şurada ne oluyor? İki tane adam. Takım olmak yasak değil mi? Dostlar bilen varsa yorumlarda yazabilir mi? Birini aldık. Şu an nereden geldiğini anlamadılar VSS olduğu için bence. İkisini de. İkisini de yasaklı takımı, ikisini de aldık. Hemen şurada. Beni görmedi mi bu arada? Bilmiyorum. Bırak o buggy'yi. Öylece gidemezsin. Şurada bir adam var. Gördüm ki. Çok iyi. Ama düş artık. Adama 8 tane vurduk anca. Anca düştü. Dostlar, videoyu buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Aksiyonlu, adrenalinli bir video sizler için oluşturdum. Biliyorsunuz Ramazan ayında yüksek tansiyonlu, yüksek gerilimli maçlar oluyor. Sonuca götüremesem bile güzel anları burada sizinle maksimum adrenalin, full aksiyon formatında paylaşıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.